Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Growtopia oynuyoruz. Bu video Growtopia videosunu ilk kez çekiyorum. Yanımda Can var.
Hoş bulduk.
Hoş geldin. <laughs> Evet, ne yapalım şimdi Can?
Bilmiyorum ama arkadaşlar bu arada benim kanalımda Mr. Şenol, benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. mr.şenol, hepsi büyük harf.
Mr. Şenol ne alakalı?
Şenol değil oğlum, Şenol. Benim soyadım.
He, Channel. Ben de Şenol.
Şenol oğlum, benim soyadım Şenol.
Ya oğlum aklım karıştı, neyse.
Şenol benziyor işte.
Mr. Şenol kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Oha, ne uçtu lan?
Arkadaşlar Toprağın kanalının da abonesini yükseltelim.
Evet.
19 abone çocuk. Benim kanalım kadar olsun en azından.
Dırırı. He. Şuraya bir paper tree yapalım.
Gerçi benim kanalım da o kadar yüksek sayılmaz. 100 abone var.
Şuradan da şuraya koyalım.
Belki 104'tür.
Bir vardı şey. Evet, ne yapalım ne yapalım.
Arkadaşlar ben küçük resim yapmasını da biliyorum. Bu arada toprağa göstermeye çalıştım ama maalesef YouTube doğrulanmamış. Yapacak bir şey yok.
Ya. Vallahi ben YouTube'la falan çok şey yapmıyorum. Neyse, World'umu falan göstereyim isterseniz arkadaşlar. Şuraya bir tane uçan soru işareti yaptım.
Uçan soru işareti ne kanka?
Ne bileyim oğlum. Koydum işte. Bak World'de yani World'de blok kırmaları izinleri olsa bile burayı kıramazlar.
Ah.
Sadece ben kırabiliyorum.
Videoda yüzümüz de gözükse fena mı olurdu? Yüz kamerasını açalım mı?
Yüz kamerası.
Bilmiyor musun açmasını?
Ya oğlum ya.
Neyse sonraki videoda yaparız onu.
Evet, arkadaşlar sonraki videoda yüz kamerası açabiliriz belki.
Bugün bir video daha çeker miyiz?
Bu çekebiliriz aslında. Çekek mi lan?
Çekelim.
Ha vallahi çekelim.
Ama bak vlog çeksek daha iyi olmaz mı?
Bilmiyorum.
Benim vlog videolarımdan en çok izlenen piyano video.
Arkadaşlar bu arada bu evleri falan benim okul arkadaşım yaptı valla. O kadar güzel yapmış ki World'ü. Ay, hep şuraya elim değiyor ya. Neyse. Böyle
Yumruk atabiliyor muyuz?
yani atabiliyoruz da bende inek var böyle.
Lazer atan inek.
Evet, ağzını atıyor. Arkadaşlar nasıl olmuş evler? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu videoya kaç like gelsin?
Adamı dövebiliyor muyuz peki? Adam dövebiliyor muyuz yanımıza çağırıp?
Adamları yok, canını azaltamıyoruz ama kick butonu var. Kickle adamları şey yapabiliyoruz. Öldürebiliyoruz.
Peki lazer atan inek nasıl? Onunla vurabiliyor muyuz?
Evet, hayır, onlar yine sadece itiyorsun adamları.
Tamam, adam sinir olur o zaman, oynayamaz oyunu.
Hı hı. Burası da benim gizli geçidim.
Bu oyun bilgisayardan oynanıyor mu?
Şu VIP yazısını da kaldır ya. VIP değil. Heh. Evet, bilgisayardan da oynanıyor bu oyun. Çok kişi bilgisayarda oynuyor zaten.
Ben bilgisayarda oynamayı düşünüyorum. Bizim bilgisayarımız var. Senin var mı?
Benim var, hatta şu an yanımızda bizim.
E niye bilgisayardan çekmiyorsun videoyu?
Oğlum internet mi kalmış? Köydeyiz.
Bilgisayarda internetin olsaydı bilgisayardan video çekmesini öğretirdim sana. Hem de şey.
Ya Gardo ben biliyorum da neyse.
Hayır oğlum, Bandicam'dan değil.
Bandikam. Ya oğlum ben öyle şeyler bilmiyorum. Ya boş ver ya. O ikisi de büyümüş.
Oh.
Ya ne of ne.
Sıkıldım.
Tam ne yapalım sen söyle.
Videoyu durdurup başka bir oyun açabilir miyiz?
Bilmem.
Neyse, ne istiyorsak onu yapalım. Bu evi de göstermeliyiz. Karşımızda kırık bir saat duruyor.
Aynen. <laughs>
Yarısı yok, yarısı kırılmamış aslında. Siyah yeri kırılmış.
Allah, ben buraya tuzak yapmıştım, unuttum. Kendi tuzağıma yakalandım.
Saz çalmasını biliyor musun?
Hı
Karşımızda saz da var arkadaşlar.
hı.
Ben de piyano çalmasını biliyorum. Kanalımda piyano videoları var.
Evet. Oradan da girip izleyebilirsiniz.
Kendisi arkadaşlar videolarımın hiçbirini izlemiyor. Bir de evet diyor utanmadan ya.
İşte.
<laughs>
Of, havai fişek.
İsmail Cem de geldi. Arkadaşlar bu arada İsmail Cem'in kanalına, Yiğit'in kanalına da abone olmayı unutmayın. İsmail Cem'in kanalının adını yazsanız bulamazsınız. O yüzden söylememize gerek yok. Ama Yiğit'in kanalını yazsanız bulabilirsiniz. Mr. Akyol arkadaşlar. MR nokta. Aslında onunkinde nokta yok. MR boşluk Akyol. Hepsi büyük harfle.
Bir dakika, şuraya bir şey yapmaya çalışıyorum.
Kendi kanalımda da tanıtacağım onun videosunu. Onun kanalını. Sürekli tanıtmayı unutuyorum. Herkesin, hepinizin kanalını tanıtmayı düşünüyorum. Sesim az çıkmasın videoda.
Tamam. Ben buraya işkence yeri yaptım. <laughs>
Arkadaşlar bu arada toprağın boyu 2 metre yani. Bilmiyorsanız söyleyeyim. Boyu 2 metre.
Evet, benim boyum 2 metre.
Aslında 2 metre de değil. Kaç senin boyun?
Vallahi 2 metre mi bilmiyorum.
1.50 vardır, 1.50.
Oğlum Can benden daha büyük, ben çocuktan daha uzunum lan.
Ama ben daha güçlüyüm.
Ben buraya bir parkur yapıyordum. Ama şu an checkpoint alamıyorum. Bir ara checkpoint de alırım belki.
Öyle.
Gerçi bu oyun şu anda videosunu çekiyoruz da ben izleneceğini pek düşünmüyorum. Biraz sıkıcı.
He bir dakika, bir şeyler düşüneceğiz. Orada acı var ya, adamlar blok koyuyor. DL yaptım. DL yani Diamond Lock. Elmas kilit. Sen bilmiyorsun da.
Bence yok.
Valla. Çok
Bunlar ne işe yarıyor elmaslar?
elmas mı? Hayır, bu elmaslar mı?
Evet.
Şurada shop var. Ay store var. Store var. Buradan 2000 taşa World Lock alabiliyorsun falan.
World Lock ne?
World Lock para birimi olarak kullanılıyor dedim ya.
Ha doğru.
O işte.
Parayla ne yapıyoruz? Videoda 7 dakika oldu ha. Ne çabuk geçti zaman.
Ha. Ay artık başka bir world'e gidelim.
Ya adamları trollasak aslında videoda şaka videosu gibi çok eğlenceli olur.
Hmm.
Ben radyo programı çekeceğim.
Nereye gitsek, nereye gitsek? Türklerin bir tane world'u vardı o randevu diye.
Radyo programı çekmeye çalışacağım. Acaba nasıl çekilir?
Saat kaçmış? 5.10 AM 17 şey.
Dün haberlerde gördüm de radyo programını çekmeyi düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar ben 20 yaşındayım yani bilmiyorsanız söyleyeyim.
Ne alaka lan?
<laughs> Şaka şaka 10.
Oğlum anca bir 11 yaş falansın.
Evet zaten 11'im. Ben 10'sun.
Yani. Evet, evet.
Arkadaşlar çok hareketsiz bir zaman geçiriyoruz şu an. Ama biz köyde olduğumuz için istediğimiz zaman dışarı çıkabiliriz.
Mesela dün kimse olmadan böyle kimse olmadan gittik.
Bak aklıma geldi, böyle bir video da çekebiliriz.
Dağa gitmek falan mı?
Daha gitme değil de.
Oğlum dağa gittik zaten. Daha 5 dakika yok.
Hani o çocuk sinir etmiş.
Hangi çocuğu?
Bir tane çocuk vardı ya bize bulaşmıştı.
Ha, Eren'i diyorsun.
Evet.
Evet arkadaşlar, dün çok pis bir tane bizim bir tane Burak diye bir arkadaşımız var. Onun kuzeni mi ne? Öyle bir gıcık ettik ki.
Kuzeni.
Şimdi Can gitti, çocuğun üstüne pet şişeyle su döktü. Ben de gittim şey yaptım.
Sonra
Neydi? Ha, ben de mesela şey yaptık bir de. Burak da hortumu şeye Eren'e doğru tuttu. Can da musluğu açtı. Çocuk sırılsıklam oldu.
Ama bak ilk o bizi ıslattı.
Aynen o da doğru.
İlk o bizi ıslattı, sonra biz onu.
Çocuk ha Can sen gelmeden önce çocuk bizi sopayla kovalıyordu.
Öyle mi?
He.
Oğlum ben de dedim zaten annemden izin aldım, Tahra'yı alayım dedim, izin vermedi ya.
He ya tahra alacaktı. Ama izin vermedi anne.
Ama biraz sıkıntılı bir alet arkadaşlar. Siz onunla oynamayın.
Anam da kasay.
Öküz gibi bir alet, böyle bir koydum mu adamın kafasını gözünü kırar vallahi, Allah korusun. Arkadaşlar bizi taşla kovaladı çocuk. Sonra
He ya taş attı.
biz onun kardeşiyle dalga geçiyorduk. Sonra baktık kardeşini dövüyor. Sinirlendik. Kardeşini koruduk. Dedik ki sen niye kardeşine sahip çıkmıyorsun dedik. O da sinirlendi. Sinir delirdi, böyle kriz geçirdi çocuk.
Oğlum kardeşinin yüzüne falan vurdu.
Kardeşinin kafasına vurdu vurdu vurdu. Sonra çocuğu yere attı.
He ya.
Çocuğun boynunu biz engel olmadan taşla da vuruyordu çocuğa. Bizi de taş atarak kovaladı bizi. Ne diyeyim ki artık, salak. Onun kardeşi de zaten bizi kovalamıştı.
Arkadaşlar isterseniz
Senin kaç tane videon var? Bence bir ara eski videolarımı izliyorum videosu da çekmelisin.
olabilir. Ama bir ara isterseniz kışkırtma videosu çekebiliriz. Bu videoya kaç like gelirse kışkırtma çekelim.
Bu videoya like gelmesine gerek yok bence. Bugün bir video daha çekeceğiz zaten.
He aynen zaten çekeceğiz.
Ama bu videoya yine de bir 20 like atalım arkadaşlar. Zaten 20 abonesi bile yok çocuğun ama neyse. 20 like atmalıyız videoya.
Evet. Ama abimize soralım yine. Şuradaki abiye.
Bu videoya kaç like gelir?
Bu videoya kaç like gelsin?
Video çektiğimizi de bilmiyor ama. Biliyor mu yoksa?
Ya ben söyledim. 0 mı?
Pro Toprak 2010.
Neyse arkadaşlar şimdi.
Bir dakika bir dakika, adam ne yazdığını görmedik kaç like gelsin diye.
Bir dakika ne diyeceğim? Bir dakika ya.
19 abonem var desene.
<laughs> Ya oğlum.
Var, geliştireceğiz işte. Neyse.
Bir ara 20 abonesi vardı da 21 mi 23 mü?
Ya oğlum ya. Şöyle bir 50 falan aboneye ulaşsak tamam, güzel.
Oğlum onda uğraşacaksın. Bak benim abonem nasıl yükseldi biliyor musun? İlk başta full oyun videosu çekiyordum. Sonra bir tane piyano videosu çektim.
Ya gerçek hayat videosu da çekmek lazım.
Videom 200 izlendi. Abonem 15'ten benim abonem senden azdı. 15'ten abonem 38'e çıktı. Ondan sonra gitti 43'e çıktı. Sonra 50 oldu. Birkaç video daha çektim. Bayağı bir video çektim. 50 olsun diye uğraştım bayağı. 50 oldu. Sonra da bir baktım birden kanala baktım. Kanalın abonesi kaç olmuş biliyor musun?
Hı.
189. Sonra 189 ama onlar da tabii şu an abone olduklarını sanıyorlar bana. Videomu izlemedikleri için abonelikleri görünmüyor arkadaşlar. Şu an abone olduklarını sanıyorlar. Eğer baksalar abone olurlar bana yine.
Evet. Can'ın kanalına abone olun. Benimkine de.
Arkadaşlar bu arada abone olduktan sonra videoyu bir dakika izlemeyi unutmayın. Yoksa YouTube kendi kendine abonelikten çıkarıyor sizi. Ve video 13 dakika oldu. Ona hiç bakmıyoruz.
Evet. O zaman arkadaşlar şimdi de bu videoda bir Growtopia'da azıcık konuşma amaçlı Growtopia'ya girdik falan. Değil mi?
Aynen. Bro.
Konuşma amaçlı girdik Growtopia'ya.
Ben de Growtopia yükleyeceğim.
Sen de yükle. Sen de yine çekeriz.
Ama belki yüklerim. Yüklemeye de bilirim yani.
Evet. Bu videoda sadece konuşuyoruz. Boş durmasın diye de Growtopia'da konuşuyoruz işte.
Yalnız video biraz uzun oldu. Kimse izlemeyebilir.
Yani 14 dakika falan oldu ha.
Bir dakika, bir dakika, bir dakikada bir oyun daha mı oynasaydık ya? Şu Growtopia biraz sıkıcı oldu sanki.
Tamam. Ne girelim? PUBG falan mı girelim? Bence biraz PUBG falan girelim ya.
Tamam, PUBG girelim.
Arkadaşlar biz PUBG girip geliyoruz.
Eski ödüller takıntılı ya.
Arkadaşlar PUBG girecektik ama güncelleme istediğini.
O yüzden
Evet.
Aa!
Kral Yengeç King.
Onu alacağım. Kral Yengeç Tiki alacağım.
5 gün sonra geliyor.
Ben bir videoda alırım ya. Bir dakika lan.
Ben yeni etkinlik var, alalım.
Ya ben Brawl Stars'a giremiyorum. Her gün girmem gerekiyor ya. Girmek istiyorum ödülleri.
Neyse devam edelim. Videoyu
Evet. Hiçbir şey gitmedi arkadaşlar. Biraz Brawl Stars'a dolanalım mı?
Evet.
Ama kapatalım videoyu.
Yok. İstersen sonraki videoyu da Growtopia'ya çek.
Çekelim mi?
Growtopia'da çekmeyelim bence. Dışarıda bir video. Ama bak rüzgar eserse videoda sıkıntı olabilir. Benim videolarımda hep rüzgar sesi.
Ha hani diğer videoda kameramızı açacaktık ya Growtopia'yı.
Ama bugün çekmeyelim onu.
Niye?
Onu başka bir gün çekelim. Bugün başka bir video çekelim.
Hayır, onu bugün çekelim. YouTube'a sonradan yollayalım.
Tamam, bugün o zaman 3 video çekelim. Videonun sonuna gelelim.
Neyse arkadaşlar, videoyu da Spike'la bitirelim. Çok tatlış.
Evet, oyunun en iyi karakterlerinden biri.
Arkadaşlar videomuzu izleyenler için çok teşekkür ederiz.
Aynen.
Tabi izlerlerse.
İzle ya aslında biraz neyse. Bir dakika izleseler yeter aslında.
He ya. Neyse o zaman
En çok izlenen videon senin doğada yürüyüş biliyor musun? 70-78 görüntüleme.
bence yine çekelim falan öyle.
Bugün çekelim diyorum ben de sana işte.
Tamam çekeriz.
Köyde ama.
Köyde de.
Bak benim bir serim var, ismi Köyde Bir Gün.
Bence lafı dolandırmadan bitirelim videoyu.
Sen de bir seri yap ama bak sen de bir seri yap ama benim serimin ismini çalma.
İzleyenler sıkılıyor çünkü.
Köyde Bir Gün olmaz.
Köyde bir gün. He.
Benim serimin ismi.
Bilmiyorum ki senin serilerini.
Benim bir tane seri yarısını çalma. Neyse boş ver.
Neyse lafı dolandırmadan videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, hepinizi seviyoruz. Bay bay.